Türk futbolunu takip eden milyonlarca taraftar bugünlerde kendine yıllardır kandırılıp kandırılmadığını soruyor. Federasyon başkanının yaptığı açıklamalardan sonra devam eden adli süreçle birlikte Türk futbolunun bir kırılım noktasında sınavı geçip geçemeyeceğini merakla ve endişeyle bekliyor. Yaşanan süreç nasıl başladı ve nasıl sona erecek? Açıklanan isimlere yeni isimler de eklenecek mi? Böyle bir ortamda ligler durdurulmalı mı? Önceki sezonlarda sahaya yansıyan ve ligleri etkileyecek girişimler oldu mu? Başka ülkelerde bu durumlar nasıl sonuçlandı? Türk futbolu bu sınavı başarıyla geçebilecek mi? Bugün sizlerle tüm gelişmelere göz atacağız ve İtalya'da yaşananları hatırlayacağız. Bunlarla birlikte videonun sonunda sizlerle bazı değerlendirmeleri paylaşmadan önce kısa bir ara vererek ve kanala abone olarak destek olmanız sonraki videolar için motivasyon kaynağı olacak. İyi seyirler. Türk futbolu Ekim ayının son günlerinde Federasyon Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamalarıyla sarsıldı. Riva'daki basın toplantısında konuşan Hacıosmanoğlu, federasyona bağlı yüz elli iki hakemin aktif olarak bahis oynadığını ve bu hakemlerin yirmi ikisinin üst klasman hakemler olduğunu açıkladı. Açıklamaların ardından da yasal sürecin başlatıldığı bildirildi. Bahis oynayan hakemlerden birinin son beş yılda on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez bahis oynadığı da verilen bilgilerin en şaşırtıcı olanlarındandı. Üstelik bu soruşturmada oynanan bahisler yalnızca yasal olarak adlandırılan bahisler. İşin yasa dışı bahis boyutu bu kapsamda değil. Milyonlarca insanın tutkuyla takip ettiği futbolda yaşanan bu gelişme gündeme damga vururken bunun daha başlangıç olduğunu söyleyenler de hiç azınlık sayılmazdı. Federasyon bu kez on Kasım günü soruşturma kapsamında bahis oynadığı tespit edilen bin yirmi dört futbolcunun disiplin kuruluna sevk edildiğini kamuoyuna duyurdu. on üç Kasım Perşembe günü ise bahis oynadıkları tespit edilen Süper Lig ve birinci Lig'de forma giyen yüz iki futbolcu disiplin talimatlarının elli yedinci maddesi uyarınca süreli men cezalarına çarptırıldı. Bu süreler kırk beş gün ile on iki ay arasında değişiyor. Peki bundan sonra ne olacak? Süreç doğru mu yönetiliyor? Benzer bir olayın meydana geldiği İtalya'da olaylar pek bizde olduğu gibi başlamadı. iki bin altı yılında patlak veren skandalda savcıların yürüttüğü gizli soruşturmalar kapsamında bazı üst düzey yöneticiler ve hakem atama yetkilileri arasındaki bir dizi telefon görüşmesi ortaya çıktı. Aslında bizde yaşanana göre daha ciddi olarak bir şike skandalı olarak tanımlanan olayda asıl iddia Juventus Sportif Direktörü Luciano Moggi'nin Juventus için daha uygun gördüğü veya şüpheli kararlarda Juve lehine hata yapma olasılığı daha yüksek olan belirli hakemleri seçerek sonuçları etkilemeye çalışmasıydı. İtalyan gazetelerinde yayınlanan kayıtlı telefon görüşmelerinin deşifreleri, Moggi ve Antonio Giraudo'nun İtalyan futbolundaki bazı yetkililerle hakem atamalarını etkilemek için görüştüğünü öne sürdü. İtalyan bir spor gazetecisi skandal için sabah pazara giden yaşlı hanımlar bile bunu merak ediyor, dedi. dört Temmuz iki bin altıda savcılık makamı Lazio, Fiorentina, Milan ve Juventus'un ligden ihraç edilmesini talep etti.
Bu doğrultuda Lazio, Fiorentina ve Juventus puan silme cezalarıyla birlikte küme düşürüldü, davalar temyiz süreçlerinden geçti ve Temmuz'un sonunda sonlandığında en ağır cezayı alan takım Juventus oldu. İddia makamı, Juventuslu yetkililerin hakem atama kurullarıyla birlikte maç sonuçlarını değiştirmek için bir sistem yarattığını, birçok takımın da bu sistemden yararlandığını iddia etti. Soruşturmaların en kilit ismi Moggi. Bu süreçlerde dinlemelerden kaçabilmek için hakemlerle İsviçre sim kartlarını kullanarak telefon görüşmeleri yapmıştı. Yaşlı hanım lakaplı Juve önce alt lige düşürüldü ve son iki sezon kazandığı şampiyonluklar geri alındı. Aynı zamanda Juventus'un eksi on yedi puanla lige başlaması kararlaştırıldı. Lazio, Fiorentina ve Milan ise ligde kalıp puan silme cezası aldılar. Reggina da soruşturma sonunda puan silme cezası alan bir diğer takım oldu. Juventus dışındaki kulüpler puan silme cezası ile işi kurtarmışlardı ancak Juve için işler zora girdi. Küme düşürme cezası Juventus'ta oyuncu göçüne dönüştü. Thuram, İbrahimovic, Vieira ve Cannavaro gibi isimler takımdan ayrıldı. Buffon, Del Piero ve Nedved gibi yıldızlar kulübü terk etmedi. Pavel Nedved'in bu konuyla ilgili bir futbol takımı küme düşerse futbolcular gider adamlar kalır cümlesini kullandığı iddia edilmektedir. Juventus Sportif Direktörü Moggi de tüm görevlerinden istifa etti. Konuyla ilgili verdiği röportajda ne gücüm ne de herhangi bir soruyu yanıtlama isteğim var, ruhumu kaybettim. Bu geceden itibaren futbol dünyası artık benim değil. Sadece kendimi tüm iddialara ve kötü niyetli eylemlere karşı savunmayı düşüneceğim diyecekti. Yaşanan olay İtalya futbolu için uzun süreli bir etki yarattı. Serie A'nın itibarı ve güveni oldukça düştü. Juventus sonraki sezon tekrar üst lige çıktı ve biraz sancılı geçirdiği birkaç yılın ardından yine İtalya'da tekrar hakimiyeti sağladı. Yine de Calciopoli skandalı futbol dünyasında gücün ne kadar kötüye kullanabileceğinin en çarpıcı örneği oldu. İtalya'da yaşanan gelişmeye bakarak şu anki durumu kendimce değerlendirmeye çalışacağım. İtalya'da yaşanan skandal ile ülkemizde patlak veren skandal arasında şahsi gözlemime göre en önemli fark onlarda soruşturmanın tamamlanması, delillerin tamamen toplanması ve insanların olayları öğrendiğinde mahkeme sürecinin başlamış olması iken, bizde ise henüz ortada kanıtlanmış çok az bilgi varken ve soruşturma henüz tamamlanmamışken federasyon başkanının çıkıp her şeyi anlatması. Gizli yürütülen bir soruşturmada her şey netleşmeden yapılan bu açıklama ilerleyen sürece de tamamen zarar verebilir. Henüz adı geçmeyen isimler delil karartma ya da ülkeden kaçma gibi hamlelerde bulunabilir. Ya da ligin devamı güven ortamını tamamen yıkabilir. Adı geçmeyen kişiler en ufak hatalarında taraftarların önüne atılabilir. Ya da dosyaya adı girme ihtimali gerçekleştiğinde görev aldıkları müsabakalar tartışmaya açılabilir. Federasyon başkanının yaptığı açıklamaların tamamen yanlış olduğunu ve süreci olumsuz yönde etkileyebileceğini düşünmekteyim. Soruşturma tamamlanana kadar hiçbir açıklama yapılmayabilir. Ya da açıklama yapıldıktan sonra ligler soruşturma tamamlanıncaya kadar tatil edilebilirdi. İtalya'da yaşanan durum şike skandalı olarak adlandırılıyor ama bizim ülkemizde yaşananlar henüz sadece bahis oynama seviyesinde.
Oynanan bahislerin sahadaki sonuçlara yansıyıp işi şike boyutuna taşıyıp taşımadığını henüz bilmiyoruz. Adı geçen hakemlerin ve futbolcuların hangi maçlara bahis oynadığını da bilmediğimiz gibi. Magazinsel bir olay gibi değerlendirip komplo teorileriyle sulandırılmayacak kadar ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Konunun nereye doğru yöneleceğini tahmin etmek çok zor. Adli makamlar bunları açıklamadığı sürece ortada dolaşan iddialar kadar masumiyet karinesini de göz önünde bulundurmalıyız. Tüm bu yaşananların devam eden liglere güven ortamını derinden sarstığı gerçeği inkar edilemez. Süreç federasyon tarafından daha farklı yürütülebilirdi. Futbol severler olarak bizim üzerimize düşen yalnızca adli makamların olayı sonuçlandırmasını beklemek olmalı. O zamana kadar rakip taraftarlarla yaşanacak tartışma ortamı kimseye bir şey kazandırmaz, sakin kalmak ve süreci takip etmek yapabileceğimiz tek şey. Olayların gideceği noktayı bilmediğimiz durumda şahsi fikrim olarak her şey aydınlatılmalı, şeffaf bir şekilde futbol severlere aktarılmalı. Suç unsuru bulunan tüm durumlarda bu unsuru gerçekleştiren şahıslar ya da kurumlar en ağır cezayı almalı. Zorlu şartlarda hayat mücadelesi içerisinde yorulan insanlarımızın birçoğunun en büyük tutkusu futbol ve gönül verdikleri kulüplerimiz. Ailesinin bütçesinden kısıp takımının formasını alan, izinli olduğu anlarda sevdiklerinin yanında olmak yerine takımının maçını izlemeye koşan, eşiyle dostuyla takımı için tartışan, hatta kavga eden insanlar eğer kurgulanmış bir film izliyorsa ve bir yalanın ortasında kaldıysa, bu hayal kırıklığına sebep olan olaylar için kimseyle kötü olmayın ve bir kez geldiğimiz dünyada kimsenin kalbini kırmayın. Umarım bu sürecin sonunda kazanan Türk futbolu olur, güven ve huzur ortamı sağlanır. Gündemdeki bahis skandalı ve İtalya'da yaşanan Calciopoli skandalı hakkındaki videonun sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı, yaşananlar hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara aktarmayı ve videoların devamı için ücretsiz bir şekilde kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.